Kardeşlerim, mümin isek, elhamdülillah, biz çevre konusunda dikkat edeceğimiz konular var. Bir, çevre dediğimiz şey %100 Allah'ın mahlukudur. Batı şöyle yapmış, Doğu böyle yapmış, bırak. Allah yaratmış desene önce. Dereleri Allah yarattı. Dağları Allah yarattı. Allah'ın mülkündeyiz kardeşim. Yarattı Allah. Kuralı niye başkası koysun? Evet, trafik kuralını sen koy. Ama o kuralı koyarken bile asıl yaratanın getirdiği şeriatının inceliklerine dikkat ederek koy. İki, Kur'an'ımız Müslümanın bu çevre konusuna, dünyanın yeşilliği konusuna, dünyadaki su sorununa duyarsız kalmasına asla razı değildir. Çevreye, yeşile, suya, havaya, oksijene duyarsız, bunu sadece haber bültenlerinde dinleyen Müslüman, evinin bahçesinde bu pratiği göstermeyen Müslüman, yeşile saygısı, sevgisi olmayan Müslüman, duyarsız Müslümandır. Allahu Teala En'am suresinin 165. ayetinde o Müslümanı ikaz ediyor. وَهُوَ cealekum halâifel ard ve rafa'a ba'dakum fevka ba'din derecat. Sizi yeryüzünün emanetçisi yapan Allah'tır buyuruyor. Dolayısıyla mümin, ben sadece namaz kılarım, oruç tutmam diyemeyeceği gibi, sadece ibadet yaparım, bana ne ağaçtan orman bakanı mıyım diyemez mümin. Takatı kadar, becerebildiği kadar ve sorumluluk alanında uygulama yaparak mümin yeşille, ağaçla, çevreyle, su ile ilgilenmek zorundadır. Sorumsuz mümin tıpkı namaz sorumsuzluğundaki sorumsuzluk gibidir. Allah size bıraktım gittim diyor. Ve huvellezî cealekum halâifel ard. Size emanettir bu diyor. Bunu nasıl biz batıya bırakarız ya? Kabe'yi de batının işletmesine bırakamayız. Kudüs'ü de bırakmamalıydık. Çevreyi de batıya bırakamayız. Çünkü batı kendi çevresini düzeltir, senin çevreni harap eder. O düzelttiği de kimyasal düzeltmedir zaten. Kendi de geberip gidecek o düzelttiği yerlerde. 3. Biz helal ve haram diye bir şeye iman ediyoruz. Faiz haram, alkol haram, zina haram, kumar haram. Ama haramlar sadece bu sayılanlardan ibaret değil. Helal ve haram, insanın gözünün gördüğü, elinin tuttuğu her şey için geçerlidir. Dolayısıyla çevre açısından da, suyla, havasıyla, toprağıyla, çevre açısından da helal ve haram vardır. Çiftçiler, bu tarlayı babamdan aldım, %100 helaldir derken, İftihar ediyorlar, haklarıdır. Ama kullandığın gübrenin insan sağlığıyla ilgili boyutunu düşünmedikçe o babandan kalan helal toprakta helal yemediğini adın gibi bilmek zorundasın. Helal yemek için sadece toprağın babandan kalması yetmiyor. Binlerce bebek senin bahçenden yedikleri meyveler yüzünden sağlıkları bozuldu. Binlerce kadın senin bahçenden yediği meyveyi hamileyken yediği için ya da daha önce yediği için çocuğu sorunlu doğdu, arızalı doğdu. Gübreyi sen sadece fazla ürün almak için, üstelik de yasal boyutu da aşarak kullanıyorsun. 1'e 5 alacağın yerden 1'e 8 alayım diye yapıyorsun. Ama babandan kaldı tarla helaldir, cumaları da kaçırmazsın diye kendini cennetlik zannediyorsun. Bunu kime inandıracağız biz? Ve biz dördüncü bir nokta daha unutmuyoruz. Kesinlikle kıyamet günü çevrenin de hesabını vereceğiz. Çevrenin de hesabını vereceğiz. Bizim hesabımız sadece namaz kılıp kılmamakla sınırlı değildir. Sadece çocukları dövüp dövmediğimizde, kadınları dövüp dövmediğimizle hesaplı sınırlı değil ahiretimiz. Hayvanları dövüp dövmediğimizin de hesabı var kıyamet günü. Hayvanlar da çevrenin parçalarından biri. Suyu israf edip etmediğimizle ilgili de hesap vereceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Sa'd radıyallahu anh'ı abdest alırken gördü. Buyurdu ki ona, Sa'd, suyu israf ediyorsun. Sa'd de abdest İslam'ın temeli nasıl olsa, namazın aslı, dolayısıyla düşünmüş ki ya Resulallah demiş ona, buyurmuş. Abdest de mi israf olacak? Abdest alıyorum ben. Buyurmuş ki aleyhisselam Efendimiz, bir derenin kenarında abdest alırken bile israf etmeyeceksin. Derede insan nasıl abdest alır? Ayaklarını suya batırırsın, su akıyor, abdest alırsın, alırsın. Kullansan da kullanmasan da su gidiyor, yüzüne vurduğun su gene gidiyor zaten. Yani derede israf etmek mümkün değil. Alıp nereye akıtacağın suyu? Dereden aldığın suyu gene dereye akıtıyorsun. Nasıl israf oluyor ki bu? Mantık, Müslüman yetiştirme mantığı ama. Derenin kenarında bile abdest alırken suyu israf etmeyeceksin buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.